Herkese günaydın. Açılışı bu şekilde yapıyorum. Şu an Bipa'dayım. Zeyd'i kreşe bıraktım. Saat sekiz buçuk dokuza geliyor diyelim. Birkaç alınacaklar var. Onları almaya geldim. Eve geçmeden. Zaten eksiklerimi hep Zeyd'i kreşe bıraktıktan sonra alıyorum. Sizlerle biraz Bipa'yı gezelim. Bakalım neler varmış. Yani genelde Bipa'da istediğim şeyler bitmiş oluyor ama şu an öyle bir makyaj ihtiyacım yok aslında. Ama aa bakın. Ama sadece bu renkleri düşmüş. on iki doksan dokuzdan altı elliye. Yani koyu renkler. Onlar çok koyu. Bunları da birkaç kişide gördüm. Bu concealer kullanan var mı aranızda? Yorumlara yazabilirsiniz mesela. Sonra bunlar da şey N Y X'in e, concealer'ları. Bu palet eminim çoğumuzda var veya vardı. Ben eskiden kullanırdım da bayağıdır almıyorum. Ama hep genelde bu koyu renkleri kullanıyordum yani. O yüzden şu an almaya gerek duymuyorum. İhtiyacım da yok zaten aslında. Şu rujlar da çok güzel. Neyse ben bir eksiklerimi alayım da. Şey lazım. Balzam falan lazım. Diş macunum var aslında. Neyse bitsin de öyle alayım. Bu ne kız? Ne pudrası acaba? Yüz pudrası, Afrikan pudrası diyor. Kız ilk defa gördüm. Canlar tekrardan selamlar. Ee, bu sabah açılışı yapmıştım aslında ama devam çekmedim yani. Eve geldim yine aynı rutin olduğu için e, bir şey çekmedim. Şimdi ben Zeyd'i aldım geldim görüyorsunuz saat üç. Ve ağzında ne helikopterin? Zeyd Mirza ağzında bir ayran olmuş. Gel ağzını silelim. Helikopterini istiyor.
Ben de
Aa çıkmış mı? Ver anne taksın.
Ben açacağım.
Gel tamam aşkım. Al bunları da alacağım mı?
Hı?
Ağzını bir yıkayalım mı?
Açacağım.
Ama hep ayran olmuş. Bıyık olmuş bıyık. Bak hemen iki dakika böyle yapacağım suyla.
Nein.
Ha, gitti aşkım gitti. Evet, dediğim gibi oğluşumu aldım geldim, karnını doyurdum. Yani fazla yemedi de neyse yine doymuştur diye düşünüyorum. Çünkü fazla aç olmuyor zaten kreşten sonra hemen. Çorba yaptım sabah eve gelirken. Bu sabah da şey çorbası yaptım.
Yeşil mercimekli erişteli çorba çok lezzetli olmuş. Orada hazır, sonra yanına bir şey daha hazırlayacağım. Öyle akşam yemeğini tamamlayacağım ama şu an daha e, karar verme aşamasındayım. Önce bir Akif'e de sorayım hani en çok bu mu bu mu diye. Çünkü ben de karar veremiyorum. Neyse. Menüm netleşirse zaten görürsünüz. Şimdi şuradaki bulaşık yığınını görüyorsunuz. Sabah çorbayı yaparken makinemi de çalıştırmıştım. Makinem durdu şimdi. Onu boşaltacağım. Sonra hemen e, bu şeyleri yerleştireceğim. Şöyle airfryer'ımı da makineye atmıştım. Güzel temizlenmiş. Yani bunu genelde hiç elle yıkamıyorum. Direkt makineye atıyorum. Bir şey de olmuyor yani. Yıkanılabiliyor zaten makinede. Öyle vallahi. Zeyd'in de üst badisini çıkardım. Hava ay biraz sıcak. Sonra bir duş aldırırım onu. Aynen.
Piti, piti.
Evet, anne seni sonra bıcı bıcı yapacak.
Yeah.
<laughs> Yaşasın. Tam dediği şeyler olunca nasıl da mutlu oluyor. Sonra e, çamaşır da çalıştırdım. Direkt kurutma ayarına açtım valla. Yoksa her gün arkada çamaşır görüntüsü. Zaten havluları yıkadım.
Mete, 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 mete.
Tüm havluları, kirli havluları direkt kuruttum. Makinede birazdan durur. Aşkım duvarda sürme. Tamam mı baby?
Tamam.
Dankeschön.
Aa.
Ne açayım? Aa, arabalarını almış banyoya gidecek arkadaşlar. Bu arada bu masa hala gitmedi ya. Şaka gibi. Bu masa Akif'in oyun masasıydı. Kendine yeni aldı ve iki haftadır burada. Belki daha fazla. Bilemiyorum. Hala burada. Hala hala hala. Yani siz beni düşünün artık.
Anne, anne Debbie.
Aşağıkilerde de yer yok ama birisi almaya gelecek diyordu. Yani kuzeni mi alacak, başka biri mi alacak bilmiyorum.
Anne, anne, anne.
Ya. Tamam, tamam.
Selam.
Seni şimdi mi koyayım duşa?
Dur,
Şimdi mi koyayım seni Zeyd?
dur.
Tamam.
Anne.
Tamam anneciğim. O zaman şimdi banyo yap ama üzerini kirletme, tamam mı?
Tanımadım.
Ama şimdi banyodan sonra sen iyice mayışırsın. Bu arada e, öğle uykusunu kreşte yapıyor ama evde böyle normalde çok daha uzun uyuyor ve oradaki uyku ona yetmiyor galiba. Eve hep böyle yorgun bir şekilde geliyor.
Bitiyor da. Bak.
Sonra böyle erkenden uyumak istemeler falan ama yatırmıyorum.
Mayo.
En erken yedi buçukta uyuyor.
Papi.
Yani tam rutinimiz oturdu çok şükür.
Mayo.
Ama yani son şeyleri oyalamak hani uyumasın diye o biraz zor oluyor. Çok uykusu geliyor çünkü. Bakalım.
Şimdi o yüzden dedim hani banyo yapınca bu sefer daha da mayışabilir yani.
Anne
Efendim? Senin banyon öyle mi?
Ole, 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 ole,
Ha. Öyleymiş, öyleymiş.
ole, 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 ole.
Öyleymiş. Neyse ben hemen burayı halledeyim. Zeynep'i duşa koyayım. Sonra zaten elbet bir yerde tekrardan açarım.
Papi, papi.
Şu an çok sıkmayayım sizi. Wow, çok güzel olmuş anneciğim. Hadi şimdilik bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz.
Tschüss.
Evet, mutfağımı toparladım. Şimdi size bugünkü yaptığım çorbayı da göstereyim. Durun, şimdi yine batırmayayım her yeri. Şöyle bakın. Yeşil mercimek ve erişte var içinde. Çok çok lezzetli. Eğer e, tekrar yaparsam çekerim size. Eğer sizler de tarifini isterseniz yorumlara yazın. Bu aralar bilmiyorum çorbalara sardım yani. Normalde pek çorbacı değiliz ama iyi oluyor ya. Akif işten yorgun geliyor. Zehir kreşten geliyor. Çorba her zaman iyi oluyor. Yanına da bir ana yemeği yaptık mı tamamdır. Ee, belki tavada et yapabilirim. Et sote. Ama henüz emin değilim. Bakalım. Ya da makarna yapıp üzerine et sosu yapabilirim yoğurtla. Onu da bayağıdır yemedik. Çok güzel oluyor da.
Hello.
Akif'e sormam lazım. Canlar, aradan saatler geçti gerçekten. Yani saat şu an yedi on falan yani. on dokuz on. Ee, ay Zeyd arkan tüm ıslanmış. Şu an üzerimde uzanıyor ve poposu ıslanmış. O da niye biliyor musunuz? Koltuğa su dökmüş de onun üstüne oturmuş kesin. Neyse değiştireceğim şimdi zaten. Ee, Zeyd Mirza'yı uykuya hazırlayacağım şimdi. Ee, onu uyutmadan kendim de bir duş mu alayım dedim. Rahat edeyim sonrasından. Şimdi Zeyd'in bezini değiştireceğim. Pijamalarını giydireceğim. Sonra yatağa götüreceğim. Ondan sonra da güzel bir cilt bakımı yaparız. Ee, duştan çıktım. Yüzüme hiçbir şey daha sürmedim.
Hello, puppy.
O yüzden şu an çok kuru. Evet, sen su döktün oraya Zeyd. Şu an çok kuru. Birlikte e, güzel bir bakım yaparız. Ee, valla en son ne çektim bilmiyorum ama yani özel bir şey olmadığı için çekim yapmadık. Zaten çorbam vardı, yanına da bir makarna yaptım, onu yedik. Hani özel bir şey değildi, o yüzden çekmedim. Heh.
Tak, araba tam.
Ne yapacaksın?
Tak araba tadım. Abi adam öyle.
Nerede bu yapacaksın?
Araba tadım bir adam.
Hı. Tam göster bakayım nasıl yani?
Metati. Öyle.
Ha, ama onu şu an yapamayız ki, bu çıkmıyor. Zeyd bak böyle de bu yapabiliriz. Git araba getir.
Şu an şu koltuğun şeyini çıkartıp böyle yol yapmak istiyor arabalar kaydırmak için. Bak buradan kaydır. Yay, bak oluyor, gördün mü?
Uy.
Evet.
Denizde.
Ben de yapayım ver. Şimdi senin bir üstünü değiştirelim.
O da da.
Birazdan uyuyacak yani. yedi kırk gibi uyur diye düşünüyorum.
O da da bir
Ben de bu oyuncaklarını kaldırırım birkaç tane. Fazla bir şey yok aslında da.
Uy.
Bunlar yani. Sonra bir kendime geleyim yani.
Piyada, piyada, piyada.
Kremlerimi falan süreyim. Bak burada. <laughs> Neyse şimdi kapatayım.
Sen.
Önce bir Zeyd'i halledeyim. Sonra tekrardan açacağım zaten. Evet canlar, geldim. Zeyd'i uyuttum. Ee, şimdi ilk başta bir saçlarımı tarayacağım. Görüyorsunuz yani. Ee, ay bu makine de bir dakika yazıyordu. Şimdi yine ses etti. Ve şu an tam şansıma bulaşık makinesi de ötüyor. Kapıyı kapatayım. <laughs> Bu da benim şansım. Tam video çekeceğim. İki makine de ötmeye başladı. Neyse önce bir saçlarımızı tarayalım. Sonra hemen kremlerimizi süreceğim. Vallahi cildim böyle kuru oluyor ya duştan sonra, nefret ediyorum bu duygudan. Bir an önce kurtulmak istiyorum bu hissiyattan. Sanki böyle derim çekiliyormuş gibi biraz hissediyorum. O yüzden hoşlanmıyorum. Zeyd de uyudu zaten hemen. Yani zaten kreşe başladığından beri hiç zorlanmıyor. Hemen yatıyor. Kreşten önce biraz uyku sorunu yaşıyorduk zaten. Ama yani öyle de böyle de düzeliyor tekrar. Heh. Şimdi hemen başlayacağız canlar. Yarın da cuma, sonra hafta sonu, yani acayip hemen geçiyor günler. Şimdi Zeyd yine iki gün evde olacak. Bakalım pazartesi de yine aynı bu haftaki gibi e, şey ağlamadan geçecek mi? Yani bir haftada gerçekten hiç hiç ağlamıyor. Pazartesini merak ediyorum. Şimdi öncelikle cilt bakımımızı yapalım. Şöyle bu benim setim var ya, size bir kere göstermiştim görümcem bana getirdi diye. Yani o kadar güzel ki zaten hep kullanıyorum, görüyorsunuz. Yani kalite kokuyor resmen, öyle söyleyeyim size. Ve bu markanın e, bakın Atomy Absolute yazıyor. Bunun aynısını internete yazarsanız bu kutunun tanesi gerçekten iki yüz euro civarı. Yani abartmıyorum, kaliteli olduğu için, bayağı iyi olduğu için fiyatı yüksek. Ve hani insan düşünür acaba ben e, böyle fiyat versem mi diye bir cilt bakımına. Aslında cilt bakımı tabii ki de her şeyden önce gelmeli. Yani çok önemli şeyler sonuçta.
Ee, ama size şöyle iyi bir haber vermek istiyorum. Görümcem, yani bir tanıdığı bu işi yapıyordu, bu kremleri satıyordu kendisi. O da işte bana getirdi benim denemem için. İlk başta bu arada tonik kullanıyorum. Şimdi görümcem de kendisi de bu işe atılmak istiyor. Yani e, bu kremlerin satışını yapmak istiyor. Ve gerçekten çok çok iyi bir fiyata, yani yarısından daha az bir fiyata. Ve ben bunu duyunca dedim ki hemen takipçilerimle paylaşmam lazım. Çünkü gerçekten internette fiyatlarına bakarsanız iki yüz küsür, hani abartmıyorum. Atomy Absolute yazın, fiyatlarını görürsünüz. E, bu cilt bakım serisi de şeyden geliyor, Kore'den geliyor. O yüzden çok çok iyi. E, dediğim gibi Fatma ablam da bu e, satışları yapmak istiyor. Ben de ona tabii ki de severek destek çıkarım ve hani sev, severek kullandığım bir şey olduğu için o yüzden kat ve kat daha fazla önerebilirim size. Bu konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Bakın şimdi ilk bir tonikle temizledim cildimi. E, bu arada e, şu an bir sayfa açmadı kendine özel ama Instagram akontunu bırakayım size görümcemin. E, Instagram üzeri ulaşırsanız e, o şekilde de irtibata geçebilirsiniz yani. Onu da belirteyim. Şimdi toniğimi sürdüm. Ondan sonra şuradayım serum. Önce serum süreceğim. Yani böyle her şey içinde olan bir set gerçekten. Şöyle yeterli. Güzelce her yere yediriyorum. Bakın. Hem kokusu hem yapısı hem cilde verdiği bu parlaklık inanılmaz güzel. Şöyle güzelce yedirdik seruma. Kalanını da kollarıma süreyim kız. Şimdi serumdan sonra da tabii ki de kremler geliyor. Şöyle cilt, e, yani yüz kremi var ve göz çevresi kremi. Önce tabii yüz kremini süreceğim. Şöyle. Tamamdır. Bunu da güzelce yedirelim. Bakın cildimdeki o ışıltıyı göreceksiniz. Keşke kokusunu ve yapısını hissedebilseydiniz. Çok çok güzel. Bu arada ben bu kremi ilk kullanmaya başladığımda böyle hani meşhur bir e, krem seti olduğunu bilmiyordum. O yüzden çok mutlu oldum tabii ki de. Şunu sürdük. Şimdi de göz çevresi kremi. Bunu da böyle sürüyoruz. Bu kadar. Bir de böyle şeyi var, lotion. Bu da vücut içinde kullanabilirsiniz. Böyle içinde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ürünü var. Yani ilgilenen varsa görümceme ulaşabilir. Şöyle göz çevresine güzelce yediriyorum. Hı. Ve üstte de süreyim. Bu kadar.
Şimdi hemen dudaklarımı da nemlendireyim. Şöyle Balia'dan lip gloss. Bu arada ayna karşımda, sürekli aynaya bakıyorum. Böyle. Ay ellerim şu an kaygan oldu açtım. Ve kaşlarıma serum süreceğim. Bu da e, Adele Güzellik Salonu'ndan almıştım. Oradan yani. İçinde biraz daha kalmış, o yüzden kullanayım şöyle. Hem taramak niyetine kaşlarımı. Tekrar zaten lifting yaptırmak istiyorum. İyi oluyor valla. Kaş kirpik. Heh, tamamdır. İşte bu kadar benim cilt bakımım. Çok da severek uyguladığım bir rutin bu. Sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi saçımın ucuna da şöyle hemen bir şey süreceğim. Bu aslında ısıdan koruyor ama şu an fönlemeyeceğim ama yine de süreceğim yani. Çünkü güzel kokuyor ve yumuşatıyor. <laughs> Şöyle. Efsane güzel kokuyor hatta. Hı. İşte bu kadar. Umarım çok uzun konuşmamışımdır ama hepsini size çekmek istedim. Ve cilt bakımı da hani hep soruluyor. Bu arada saçlarım uzamış mı? Bakın. Sanki yavaş yavaş uzuyor gibiler.
Yani.
<laughs> Arkadaşlar kapanış yapmaya geldim. Şu an ışığı açmaya üşendiğim için aşkım. O yüzden Blitz açtım.
Bu arada gözüme bir şey kaçmış, acaba rahatsız ediyor aşkım.
Şu an biz oturduk ve Netflix keyfi yapacağız. Bir de bir de
Richie Rich izleyeceğiz. Zengin star.
<laughs> bir de abur cubur yiyeceğiz. Neyse.
Zengin çocuğu.
Sanki çok zayıfmışız gibi diyelim.
Gülüm ölmüşsün ağlayanın yok, kusura bakma da yani zayıflıktan var ya kemiklerin nereye dokunsam kemik ya.
Ay ki şu an şu an kameraları oynuyorsun çünkü bana hep kilo aldın diyorsun. Niye o zaman öyle diyorsun?
Oh my god, öyle bir şey dedin, nerede duydun?
Tabii göbeğine bak çok yiyorsun.
<laughs> Onu sürekli sen diyorsun.
Hiç doymuyorsun diyorsun.
Doymuyorsun ama yani. Yine de hani kendini az şey görüyorsun, şişko görüyorsun bu haline.
Evet. Neyse.
Keşke ben öyle olsam da şişko görünsem. <laughs>
Ay neyse arkadaşlar biz Akif Richie Rich açmış resmen.
Vallahi Richie Rich'e minnak minnak vücudu şuna bak. Zengin babasının da oğlu bak.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Oha. Hadi Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hayırlı geceler.